Ee, herkese merhabalar. Ee, bugünkü konuğumuz e, hepinizi tanıdı aslında. Avrupa Boks Şampiyonu Ünsal Arık. Ee, onunla bugün dünkü seçimleri konuşacağız. Ee, bir tasarı hazırlamıştı. Bunu Alman millet, milletvekillerine de sunmuştu. O konu üzerinde de konuşacağız. Ee, Ünsal Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Davet için teşekkür ederim.
Ee, rica ederiz. Şimdi dün bir seçim yapıldı. Ee, C H P hiç e, beklenmeyecek bir zafer elde etti. Tarihi bir zafer elde etti. A K P ise e, bir o kadar e, hüsrana uğradı. E, yalnız dünkü seçimlerden sonra şöyle bir yorumlar yapıldı sosyal medyada. İşte e, Almanya özelinde söylüyorum ve işte Avrupa'daki Türkler oy kullanmayınca bakın böyle oldu, kazandık denildi. E, sizce de böyle mi?
Evet.
Dün nasıl okuyorsunuz?
Ya şimdi orada yaşayan insanlar ülkeyi daha iyi biliyor ve bizim karışmamamız ve ül- ülkeye de yaradı. Zaten bunun mücadelesini ben veriyorum. Alman si- siyasetçilerle, yani Lars Klingbeil, S P D patronuyla görüşüyorum. Çok yakın bakıyorlar. İnşallah hedefe ulaşırsam gelecek seçimde buradaki Türkler ve Avrupa'daki Türkler oy kullanmayacak. Çünkü abi biz oraya
E, dünkü seçimi etkiledi mi?
bence etkiledi. Çünkü buradaki çoğu insanlar Recep Tayyip Erdoğan sevenler, yani bu Berlin'den yüzde seksen oy gidiyor mesela. Yani bu büyük bir rakam. Almanya genelinde yüzde yetmiş gidiyor. Hollanda, Belçika olsun. Yani buradan Avrupa'dan rahat iki milyon, üç milyon oy gidiyor. Yani bu, bu etkiliyor ve bizim karışma hakkımız yok. Biz oraya tatile gidiyoruz iki üç hafta. Ondan sonra Almanya'da yaşıyoruz. Vergimizi burada ödüyoruz. Bu ülkede ekmeğimizi yiyoruz. Ülkesini çok seven varsa, orada oy kullanmak istiyorsa artık ülkesinde yaşasın. Çünkü vatansever vatanda yaşar, milliyetçi milletiyle yaşar.
Şimdi siz bir e, tasarı hazırladınız. E, bu tasarının aşamalarını anlatır mısınız? E, kimlere gittiniz? Türkler oy kullanmasın e, önerisi bulundunuz e, Almanlara. E, ne oldu? Nasıl karşıladılar sizi?
Aslında var ya çok aslında ben bu işi çok tehlikeli başladım. Ben o tweet'i attığımda daha kimseyle görüşmemiştim. Ama tweet bir buçuk iki milyon patlama yapınca e, ben göğe görüştüm yazdım. Beni e, S P D aradı. Ünsal dedi, sen kimle görüştün bizi parlamentodan dedim. Daha kimseyle görüşmedim ama iyi ki aradı, şimdi görüşelim dedim. Sonra beni çağırdı. Lars, Lars Klingbeil hep WhatsApp'tan yazıyor. Artık iyi arkadaş olduk. Ona Almanya'nın iyi taraflarını ve neler elde edebileceğini anlattım ve çok sıcak bakıyor ve ben çok ümitliyim, gelecek Cumhurbaşkanlık seçiminde Almanya'da kimse oy kullanmayacak. Çünkü onlar şunu dedim, biz Türkiye ile bağlantımız olduğu sürece bu ülkeye entegre olmayız dedim. Her zaman Türkiye'yi düşünürüz. Dedim Türklere şunu diyeceksiniz. Ya Türk pasaport ya Alman, karar verin. Dedim zaten çoğu Alman pasaportunu seçecek, çok karlı ve daha iyi olduğu için. Ve dedim gelecek nesil, bu nesil unutmayın, bu nesil bitti dedim. Ama gelecek nesil Alman pasaportu sahibi olursa, bu ülkede oy kullanırsa, bu ülkeye ilgi gösterirse entegrasyon işini çözeceksiniz dedim. Yani sizin altmış yılda yapam-, yapamadığınızı Ünsal Arık dedim bir yılda yapacak.
E, peki verdiğiniz bu önerge şu an ne aşamada? Sadece e, S P D'den bir kişiyle mi görüştünüz yoksa başka partilerle görüştünüz mü?
Yok, şu an yani Lars Klingbeil büyük, büyük patron. Şu, o da şu an İçişler Bakanı'na verdi. Yani gelecek randevu İçişler Bakanı'yla ve bu da büyük bir atı, adım.
E, ne zaman olacak o görüşme?
Şimdi benim pazartesi A R D televizyon kanalıyla da, do, bir çekimim var bir haftalık. O çekim de Lars Klingbeil'de olacak ve ben de taktik olarak hemen o çekimde konuşmayı e, içine katacağım.
Peki şimdi...
Ya artık siyaseti öğrendik. Siyaset pis bir oyunmuş. Artık biz de böyle oynayacağız. <laughs>
Evet maalesef. E, peki şimdi şöyle bir şey oluyor. Siz bu önerinizi biz sokaktaki burada Almanya'da yaşayan e, gurbetçilere sorduk. Bir kısmı diyor ki ya e, benim bu vatandaşlık hakkım e, elimden alınamaz. Bir kısmı sizi destekliyor. Evet bizim bağımız yok. E, biz oy kullanmayalım. Peki size karşı olan, yani hayır bu benim vatandaşlık hakkım diyen ama A K P'ye de oy vermeyen bir kitle var. Onları nasıl ikna etmeyi düşünüyorsunuz?
Yok, onlar vatandaşlık hakkı alınmıyor. Ben Almanya şunu sundum. Pa- Türk pasaportunu al, alın demedim. Onlara şu kararı verdireceksiniz. Ya Türk ya Alman pasaportu.
Ha, yok yok. Şöyle, e, bu benim vatandaşlık hakkım. Oy kullanmak Türkiye Cumhuriyeti'nin bir e, ferdiyim ve vatandaşlık hakkım diyor. E, ve oy kullanmak istiyorum diyor. Ama siz de diyorsunuz ki burada yaşıyorsan oy kullanamazsın. Bu insanları nasıl ikna edeceksiniz?
Abi bazı insanları ikna edemezsin ama bazı insanlara da bu gerçeği zorla öğreteceksin. Ben şimdi evli olduktan sonra başka kadın seviyorum diyemem. Bu olmaz yani. Çok saçma bir e, örnek olabilir ama bu hayat böyle. Yani Türkiye'yi seviyorsan bakın şimdi o Türk, şimdi benim evim burası. Siz niye karışacaksınız buradaki kurala? Burası benim evim. Sadece iki kere misafir geldiniz diye bu eve karışma hakkınız yok. Evet ülke bizim ama yaşamıyoruz orada. Bakın ülkede kanun değişiyor. Bu beni etkiliyor mu Almanya'da? Etkilemiyor. Ama ben oy veriyorum, orada herkesin hayatına karışıyorum. Beni hiçbir şey, Türkiye'de olan hiçbir şey etkilemiyor. Etkilenmek istiyorsan, orada karar vermek istiyorsan, bir şeyi değiştirmek istiyorsan git yaşa. Ya biz milliyetçiyiz, askere gitmemek için para yatırıyoruz. Biz vatan severiz ama başka ülkeye vergi verip başka ülkeye destek veriyoruz. Biz vatan severiz ama burada yaşıyoruz çünkü Türkiye'de yaşamaya gücümüz yok, yapamayız. Biliyoruz çünkü Türkiye kuralları bize uymuyor. Biz Avrupa'da büyüdük, biz Alman sistemine alışmışız. Ben tek isteğim artık gelecek nesil içinde ya bu ülkeyi sev sevme artık saygı duy ya. Ekmeğini yiyoruz. İyi kötü burada yaşıyoruz.
E, peki sizi bu önerinize Al- Almanlar nasıl bakıyor? Yani e, olur mu öyle şey? Onca Türk'ü karşımıza alır mıyız vesaire böyle bir e, çekinceleri oluyor mu?
Şu an A F D lider parti olsaydı kesin bu <laughs> önergeyi hemen kabul ederlerdi. Ama onlarla da işbirliği yapmazdım. Şimdi S P D'de zor durum şu. S P D tabii Türklerin çalıştığı için onları biraz ikna etmek çok zor. Onlar şimdi daha çok şu çözümü düşünüyor. Bu çözümü sunarsak Türkleri nasıl üzmeyiz, nasıl kırmayız, oyları kaybetmeyiz. Şimdi e, onlara şunu sundum bir de C H P ile görüşün. Onlar da başa geçtiği zaman, bunu tabii seçimden önce konuşuyorduk. Deyin ki biz Türkiye'nin Avrupa'dan artık oy istemiyoruz. Yani siz bunu işbirliğinde yaparsanız daha, daha da güzel gözükür. Hem daha da profesyonel hem de Türkler buna daha sıcak bakar. Yani hedefimiz o şimdi.
Tam da istediğimiz gibi oldu. C H P başa geçti. Şimdi Lars Klingbeil'le onu görüşeceğiz.
Hmm. E, peki Almanya'daki Türkler e, neden e, A K P'yi seçiyor ya da Erdoğan'ı destekliyor daha çok? Bir sebebi var mı sizce?
Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin altyapısında top oynarken ilk defa orada gördüm bizi sevmiyorlar gurbetçileri. Yani ilk duyduğum cümle siz gurbetçi piçlere biz burada ekmek yedirmeyiz. Ben şok olmuştum. Çünkü biz Türk bayrağı için burada Nazilerle kavga ettik, cezaevinde yattık ve şunu öğrendim. Biz zorla oraya kendimizi sevdirmeye çalıştık, Türk olduğumuzu göstermeye çalıştık, kabul etmediler ve sonra Almanlar için de çok Türk olduk, burayı saygı göstermedik ve ortada kaldık. Sonra Recep Tayyip Erdoğan bu, bu püf noktasını çok iyi çözdü. Dedi ki ne? Siz benim halkımsınız, artık hakkınız var, oy kullanabilirsiniz ve kendimizi artık Türk olarak hissettik. Onun için çoğu kişi ona bundan dolayı sevgi duyuyor.
Bir vefa borcu olarak mı?
Aynen öyle. Artık bizi kabul etti diyor. Bunu, bunu ondan önce kimse yapmadı. Yani, yani siyasetçi doğru hareket etti. Ve o doğru harekette yirmi yıl bizim hayatımızı yedi.
Yani peki bu kırılmaz mı? Ya da nasıl kırılır? Bu vefa borcu hiç bitmeyecek mi? Nesilden nesile geçecek mi?
Ya şimdi gördüğünüz gibi e, insanların parası bittiği zaman oylar değişebiliyor. Ama şimdi ben, bence burada Avrupa'daki Türkler ne kadar da Recep Tayyip Erdoğan dese bile onların da Türkiye'de e, akrabaları var. Onlar da artık yavaş yavaş doğru öğreniyor. Recep Tayyip Erdoğan iyisi, iyisiyle kötüsüyle yirmi yıl bir ülkeyi yönetti. Bunu o, kolay kolay bir daha kimse yapamaz. Artık bırakırsa da yeni kişi gelirse artık ülkemiz için hayırlı olsun. Yani ülkemiz gerçekten çok zor durumda. Ben halkımız adına çok üzülüyorum. Ben ülkemi seviyorum. Burada doğuma rağmen ülkemizi temsil ettim. İnşallah Türk bayrağımız yine dalgalanır. Savaşlar, küfürler, ayrı, ayrı, ayrılıkçılıklar biter. Yine biz deriz, biz siz demeyiz.
Peki yarın, e, dünkü seçimden sonra yarın Türkiye bir erken seçim bekliyor diyebilir miyiz? Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya dün Can Dündar'la görüştüm. O, o da çok tecrübeli gazeteci. Yani diyor ilk sene hemen gelebilir. Çünkü artık e, çok birçok kozu gitti. Eski gücü yok. C H P ile bir işbirliği yapar mı yapmaz mı? C H P bir de meclise girdi. Yani ben ilk senede erken seçim bekliyorum. Yani bavulları topladım ben.
Ha, kişisel bir soru soru soracağım o zaman. Ee, yani iktidar değişirse siz temelli Türkiye'ye yerleşmeye döner misiniz?
Ben yıllar önce zaten yerleşecektim. Yani evler bile bakmıştım. Sonra işte bu büyük dava geldi benim yaptığım rap şarkısından dolayı. Benim bir de şunu söyleyeyim. Herkes diyor ki Ünsal Arık'ın Türkiye girme yasağı var. Benim girme yasağım yok. Sadece bu büyük davadan dolayı ifademi istiyorlar. Ama Türkiye'de adalet olmadığı için ben de gitmiyorum. Çünkü biliyorum hapse yatacağımı. Adalet olsa giderim ifademi veririm. Belki iki üç ay yatarım geri gelirim ama ama inşallah yakında mücadelemiz bitecek. Kazanan gülen taraf biz olacağız. Geç de olsa.
E, son sorumu soracağım. E, şimdi bu yasayla ilgili, e, uğraştığınız meseleyle ilgili e, gelecekte ne görüyorsunuz? Planlarınız neler böyle? Yani buradan red yerseniz bu dosyayı kapatacak mısınız yoksa başka bir yere mi gideceksiniz? Yani S P D dedi ki biz bunu göze alamıyoruz, e, yapamayız. Siz bu dosyayı kapatacak mısınız yoksa başka planlarınız, B planınız var mı?
Ben boksa başladığımda herkes yapamazsın demişti. Başladım ve yaptım otuz yaşında. Ve ilk maçımı dört saniyede kaybettim. Herkes güldü. Yine de devam ettim. Bir hayır her zaman hayır değil. Belki o an için hayırdır. Bir insan mücadele inandığı zaman ve yaptığı işin doğru olduğunu bildiği zaman mücadeleyi bırakmayacaksın. Şu an ben S P D'deki herkesin yüz, yüz ifadesini görüyorum. Herkes benim benim sunduğum e, dosyanın doğru olduğunu biliyor. Ama şu an tek korkuları, şimdi tam çift vatandaşlığı e, kabul ettirdiler ya, yasa geldi. Şu an nasıl kabul ettirecekler, küstürmeden, kavga çıkarmadan onu düşünüyorlar. Ama onun da çözümü var. Ben dedim bakın zaten dedim Türklerin çoğu Alman vatandaşlığını seçecek. Ancak dedim bir iki hafta kavga, dövüş, bağırırlar, belki sokağa dökülürler, bayrak sallarlar. Ondan sonra hayat devam ediyor. Bu siyaset dedim, bunu siz de biliyorsunuz. Yani şu an ben başaracağından eminim. Ve ben bunu vatandaşlarıma kötülük için değil, Türkiye'deki vatandaş, vatandaşlarını düşündüğüm için artık kendim de oy vermek istemiyorum. Çünkü ben de bakın Türkiye altı yıldır gitmiyorum ama Türkiye biliyormuş gibi her gün ona laf, buna laf. Yani ben de hata yaptım. Ama yaptığımız işlerinde bayağı bir şeyler öğrendik. Yani artık ben de dilimi değiştirdim, tavrımı biraz değiştirdim. Ama hatalarımdan dolayı herkese özür dilerim. Bir de artık Türkiye'de bitsin bu kavga. Ben AK Partili kardeşime artık sen e, hainsin demek istemiyorum. O da benim gibi Türk bayrağını seven bir insan. Yalnızca düşüncemiz ve yolumuz farklıydı. Yani şu Türk Kürt kavgaları da bitsin. Silahlar sussun. E, analar ağlamasın. Babalar evlat, evlat için ağlamasın. Yani bizim ülke güzel bir ülke. Yani dünyanın en güzel ülkesi. Yani ben orada yaşayacağım. İnşallah bu davalar biterse ve çifte vatandaşlığı da İnşallah hayırlısıyla başarırsam bu da benim son mücadelem olacak. Çünkü boksu bıraktım. İnşallah vatandaş, vatandaşlarım bana kızmaz ama göreceksiniz on yıl sonra gelecek nesil izlediğiniz zaman diyeceksiniz ki iyi ki Ünsal Arık bunu yapmış.
Ünsal Bey çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Ee, başka bir yayında görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.